Geldi yâri almaya girdi limana gemi, girdi limana gemi, limana girdi gemi. Geldi yâri almaya girdi limana gemi, girdi limana gemi, limana girdi gemi. Ha bu kara sevdalık yedi bi, durdu beni yedi bi, durdu beni yedi, bitirdi beni. Ha bu kara sevdalık yedi bi, turdu beni yedi bi, turdu beni yedi, bitirdi beni. Dağlara tepelere yazın duman olur mu yazın duman olur mu yazın duman olur mu? Kız seni sevdim diye bu kadar naz olur mu bu kadar, naz olur mu bu kadar, naz olur mu? Dağlara tepelere yazın duman olur mu yazın duman olur mu yazın duman olur mu? Kız seni sevdim diye bu kadar naz olur mu bu kadar, naz olur mu bu kadar, naz olur mu? Anam ağlama beni, ben elmedim elmedim, ben elmedim elmedim, ben elmedim elmedim. Anam ağlama beni, ben elmedim elmedim, ben elmedim elmedim, ben elmedim elmedim. Ben ha bu sevdalıkta kavuşa ni görmedim kavuşa, ni görmedim kavuşa, ni görmedim. Ben ha bu sevdalıkta kavuşa ni görmedim kavuşa, ni görmedim kavuşa, ni görmedim. Dağlara tepelere yazın duman olur mu yazın duman olur mu yazın duman olur mu? Kız seni sevdim diye bu kadar naz olur mu bu kadar, naz olur mu bu kadar, naz olur mu? Dağlara tepelere yazın duman olur mu yazın duman olur mu yazın duman olur mu? Kız seni sevdim diye bu kadar naz olur mu bu kadar, naz olur mu bu kadar, naz olur mu? Eyvallah.